Aman yavaş dikkat edin. Başı zonkluyordur onun şimdi.
Of, hem de nasıl.
Merak etme, ağrı kesici birazdan etkisini gösterir.
Ben giyerim, ben giyerim.
O zaman şunu öyle sırtına al da dışarısı soğuktur.
Çok dikkat ediyorsun ve yavaş hareket ediyorsun, tamam mı?
Duydun değil mi Hamiyet?
Tamam Arzu.
Bulantı, kusma gibi şikayetlerin olursa hemen bana getiriyorsunuz.
Hiç merak etmeyin Arzu Hanım, ben başı da ayrılmam zaten.
Ben de nöbetim biter bitmez geleceğim zaten. Ama bu arada bir haber alırsanız bana da haber verir misin?
Tabii merak etmeyin Arzu Hanım, ben haber ederim.
Çok geçmiş olsun.
Böyle gidelim. Hadi gir koluma da rahat rahat yürü ha Hamiyet.
Hiç affetmeyeceğim ben kendimi. Hiç.
Olur mu?
O çocuk bana emanetti be. Bir sahip çıkamadım. Ay Allah benim belamı versin.
Öyle deme Hamiyet.
Of, ya bulunamazsa? Ya bir şey olursa çocuğuma? Hı? Ben ne yaparım Maho?
Başına bir iş gelmeyecek. Hiçbir sıkıntı da olmayacak. Ece'yi bulacak. Sen gönlünü ferah tut. Hiç aklına öyle kötü şeyler getirme. Tamam mı? Karartma kendini.
Ah. Ay bakamam ben kimseciklerin yüzüne bakamam Maho. Ben bakamam kimseciklerin yüzüne o zaman.
Düşünme sen bunları. Hadi bin arabaya gel.
Mehmetcan anneler geldi. Anne.
Hadi çocuklar, siz de beklemeyin. <clears throat> Soğuk, üşüyeceksiniz.
Artık. Gel.
Nasıl oldu Mehmet?
Ağam bir haber var mıdır?
Memnun musun Ali yaptığından? Ha? Geride bıraktığın hayatından memnun musun Ali?
Ne diyorsun Sinem?
Ne demek ne diyorsun? Soruyorum sana memnun musun diyorum. Başımıza sardığın beladan memnun musun diyorum.
Sinem.
Ne Sinem? Sen gönlünü eğlendiriyorsun 10 sene önce. Sonra senin gönül eğlencen geliyor, evimize giriyor, benim çocuğumu alıyor benden ya. Memnun musun? Cevap ver.
Sinem.
Ne Sinem? Kızım nerede benim ya?
Sinem polis arıyor işte.
Ne polisi? Ben polis falan istemiyorum. Sen bul getir kızımı bana. Sen bulup getireceksin. Sen niye korumadın ki benim kızımı zaten?
Sinem bak ben...
Efendim geveleme ya. Git bul getir kızımı benim. Ya da söyle de ki beceremedim de. Ben bunu beceremedim. İyi bir baba olmayı beceremedim. Kızımı koruyamadım, kollayamadım. Ancak gidiyorum, ev basıyorum, orayı burayı basıyorum, magandalık yapıyorum ama iyi bir baba olamıyorum de. De bunları bana söyle ama diyemiyorsan da çık git bu kapıdan.
Ya yeter be! Yeter!
Baba bağırma anneme. Bu sefer haklı annem.
Ya sen ne diyorsun Mehmetcan be?
Ben kardeşimi istiyorum. Duydun mu beni baba? Ece'yi istiyorum ben. Kardeşimi getir bana.
Memocan. Tamam aslanım, sakin ol.
O benim hayatımı kurtardı. Ece benim hayatımı kurtardı. Siz onu benim hayatımı kurtarsın diye getirmediniz mi dünyaya? Nerede peki şimdi? Nerede? Söylesene baba. Eğer kardeşime bir şey olursa Ece bir daha buraya gelmezse ben de gelmem. Bir daha yüzümü göremezsiniz yemin ederim.
Öyle deme Memocan.
Ben Ece'siz yaşamak istemiyorum, anladın mı beni? Gider. Atarım kendimi bir yerden. Kardeşim olmadan yaşayamam ben.
Deme öyle Memocan. Memocan. Deme öyle Memocan. Çağırma yavrum böyle kötülüğü. Kardeşin gene gelecek. Oynayacaksınız beraber. Deme böyle güzel yavrum. Gözümün nuru.
Diyene değil, dedirtene bakacaksın Esma Hanım. Çocuk çok haklı. Tabii isteyecek, tabii isteyecek kardeşini.
Ali'nin ne günahı var Nur Hanım?
Ali'nin ne günahı var öyle mi? Kimin ne günahı var? Bütün kabahat Ali'nin. Zamanında ektiklerini şimdi biçiyor işte.
Nur, lütfen sakin ol.
Babacığım çok rica ederim siz karışmayın. Görmüyor musunuz kızımın halini? Görmüyor musunuz torununuzun halini? Ha? Sus sus nereye kadar canım? Buramıza geldi artık.
<laughs> Ne oldu baba? Sen de mi vuracaksın? İyi vur sen de. Zaten herkes bir şey söylüyor bak.
Onun da sırası gelecek, merak etme. Söylenecek çok şey var. Ne var ki hepsi zamanı gelince. Hepsi.
Ya bırak usta, durursam delireceğim ya. Ya Allah'ım ya Rabbim ya.
Usta sahile gidelim mi? Biraz hava alırsın, iyi gelir.
Emniyete gidelim ya, bir haber çıkar belki bakarsın.
Olur, arabayı ben bulurum.
Aha, nereye gidiyor bu oğlan şimdi?
Her zaman ne yapıyorsa onu yapıyor Esma Hanım oğlunuz. Kırdı döktü parçaladı etrafı, şimdi kaçıyor. Onun her zamanki hali o.
Lafı izi bilin de konuşun Nur Hanım. Böyle acılı bir zamanda söylenecek laf mı bu?
Bu işin zamanı mı kalmış Esma Hanım ha? Kızımız üzülmesin diye sustukça cehenneme döndü hayatımız. Zaten siz bulup getirdiniz bu hamiyet midir nedir? Gördünüz değil mi? Bir çocuğa bakamadı.
Hamiyetin ne suçu var? Gördüğünüz halini kızın. Ne hale gelmiş garip.
Azıcık gözünü açacaktı. Uyanık olacaktı gerzek. Bunlar başımıza gelmeyecekti.
Tamam Nur. Sen de yangına körükle gitme yahu.
Allah'ını seversen sen de sus deme bana Adnan. Sustukça tepemize çıkıyor bunlar. Tamam mı? Hiç sesimiz çıkmaz zannediyorlar. Burama geldi artık, yeter ya.
Anne yeter. Yeter bak, benim üzerime gelmeyin bak. Benim kendi derdim bana yetiyor zaten, yapma. Baba özür dilerim. Özür dilerim baba.
Evet. Biraz daha yedirelim. Gel birazcık daha yedirelim onu. Çok mu güzelsin sen? Çok mu tatlıymışsın sen? Ha? Babaya mı benziyormuşsun sen?
Annem.
Anne yok. Anne gitti. Bundan sonra anne benim. Özledin mi babayı?
Baba da.
Evet. Ama gelecek baba. Adın ne senin? Ha? Neymiş senin adın? Adını biliyor musun sen? Adın ne?
Ece.
Ece. Sen benim kızım olabilirdin biliyor musun Ece?
Annem.
Evet. Anne. Anne ya.
Bir gün gelmiş, senden de benden de yaramaz küçük ağa kalbimizin.